Arkadaşlar bugün Tavşik ve Karamelo'yla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar şöyle bir video çekiyorum. Evet, bugün tatile gideceğim. Bunu çekmek istedim. O zaman hazırlanalım arkadaşlar. Bu arada kameramı çantama koyup götüreceğim. Çünkü bu kamerayı elime alınca çok zor taşıyorum. Bakın bir de ben ne yaptırdım. Kendime balığı giderim falan belki diye böyle bir maske yaptırdım. Bayağı pahalı için yaptırdım. Güzel yani. Neyse bu yumurta. Ama neyse boşver şimdi. Hemen tatilimi çekelim. Bunları da hayvanlarımı da götüreceğim. 2 tane valiz, bir tane de çanta götüreceğim. Evet, bu şekilde düşünüyorum. Kral dairesini şey yaptım, hazırlattım. Bir tane de şoför tuttum. Evet, maşallah. Bir iki gün duracağım. Şunu alacağım. Bunu alacağım. Çok bir şey almayı düşünmüyorum zaten. Şunu alayım. Bunları alacağım. Bunu alacağım. Bir de şunu alayım. Şunları alayım. Bunları alayım. Şuradan arkadan bu arada ses geliyorsa çok özür dilerim. Yani arkadan ses geliyor olabilir, normal bir şey arkadaşlar. Her neyse şimdi devam edelim. Bunları alacağım. Başka bir şey yok. Sonra buraya da hayvanların eşyalarını falan koyacağım. Ve sonra kamerayı falan koyacağım. Neyse öyle eşyalar koyacağım yani. Bir tane daha böyle bakın burada şey yatıyor. Şey adı olmadığı için şey diyorum kesinlikle. Sonra ev anahtarımı çantama koyayım bunu. Ev anahtarımı. Ay, ev anahtarı. Sonra gitarımı götüreceğim. Bir de şunu götüreyim. Evet, çantam da hazır. Sonra bavuluma çok bir şey koymayacağım aslında. Çok gerek yok. Şu yumurtayı götüreceğim. Şu ateş ölçeği götüreceğim. Bir de şu ayakkabılarımı götüreceğim. Bütün ayakkabılarımı değil, az ayakkabı götüreceğim. Sonra bir de hayvanlarımı götüreceğim. Bu kadar. Ay dur arkadaşlar, şimdi kamerayı koyacağım ama siz beni göreceksiniz. Evet, çağırayım. Gel. Geliyorum efendim. Evet, şimdi ben bundan çekeceğim. O da eşyalarımı taşıyacak. Ama bunları nasıl götüreceğim? Evet, çok güzel bir soru. Şöyle yapalım. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Burada da kameram var. Bunları bir şeyin içine koysak neyse. Siz bunları taşıyın. Ben de bunu taşıyayım ama yine mi kaldı? Öf, nasıl yapacağım? Anlayamadım.
Şimdi siz zaten beni görürsünüz. Ben kamerayı buraya koyayım. Hayvanlarımı taşıyayım. Evet, siz zaten beni şu an görürsünüz. Hadi gidelim. Gözlüğümü de taktım. Hadi gidelim. Üstümü giymedim. Bilerek giymedim. Valizleri bırakayım efendim. Tamam. Orada görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik. Valizlerimi alıyor. Ve odaya çıkıyoruz arkadaşlar. Odaya gidiyoruz yani. Merhaba, ben buraya şey yapacaktım. Kayıt. Tabii. Şöyle önce parayı söyleyeyim. 147 TL. Tamam. Şurayı imzalamanız gerek. İmzalayayım. Teşekkürler. Gidebilirsiniz. Evet. Öncelikle buraya Ay. Ya tövbe tövbe. Burada yemek alanı var gördüğünüz gibi. Birazdan buraya geleceğim zaten. Ya beyefendi. Neyse şimdi arkadaşlar kral dairesini geri aldım demiştim. Kral dairesine giriyorum. Evet arkadaşlar, burası kral dairesi, çok büyük bir yer. Bakın şöyle göstereyim, gayet güzel. Burada şeyi bile yazabilirim. Geri telefon var. Çok teşekkürler. Siz gidebilirsiniz. Ben sizi koyayım. Allahu Ekber. Evet. Burası biraz kötü oldu. İyi. Tamam. Bakın bakalım bu tarafta neler varmış. Burada ayakkabı koyma yeri var. Anladım bunu. Bu ne ya? Ya bu ne, benden büyük buzdolabı. Kocaman bir banyosu var. Balon ne alaka? Neyse. Burada kocaman banyo var. Islanmıyor. Ayağım girdi suya. Her neyse. Evet, böyle işte. Çok güzel bir alan yani. Şimdi eşyalarımı yerleştireceğim. Burada bir hafta falan burada duracağım. Attığım videoda buradan atacağım. Evet. Şuraya eşyalarımı koyacağım. Yarısını buraya koydum. Burada ay ne be? Aa, fotoğraf çektim yanlışlıkla. Tamam neyse. Çaktırmayın. Yanlışlıkla çektim. Evet, valiz kapanmıyor. Burada civcivli bir valiz aldım. Çok güzel. Bunu şuraya koyayım. Yumurtamı nereye koysam buraya koyacağım.
Bu ateş ölçeri yanında neden getirdim bilmiyorum. Bu arada bayağı zenginim. O yüzden gittim kral dairesini aldım. Milyonlarca para harcadım tabii ki o yüzden. Geçtiğim kişilere fark ettiyseniz hiç para vermedim. Çünkü önceden verdim sizin için paralarını. O yüzden bana hiç param nerede falan diye de bağırmadılar. O yüzden yani. Bu arada 7 abone olduk, size çok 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 en çok çok teşekkür ederim. Bayağı teşekkür ederim yani. Ne diyeyim? Böyle bir topluluk. Güzel bir şey. Bir güzel bir hismiş, bunu anladım. Burada yatak var falan böyle. Benden uzun yatak var. O şekilde. Ben şimdi değiştireceğim ve yemek yemeye gideceğim. Videomu durdurma sebebim annem beni çağırmasıydı. Özür dilerim. Şimdi ben üstümü giyindim. Çok güzel bir şekilde giyindim. Şimdi hayvanlarımı yanıma almayacağım. Onlar burada kalacak. Ben şimdi gideceğim. Allah! Kamerayı unuttum, gidiyorum Allah, aldım başımı. Evet. Kendim de yemek yiyebilirim. Bakın burada bir buzdolabı var kocaman. Ama önce ben bir yıkanayım diyorum. Ne yani, yıkanayım önce ben bir. Değil mi ama? Evet. Suyu açalım. Manzaralıymış. Güzel yani. Biz neyle yıkanacağız? Tamam, kral dairesi olabilir ama ben çamaşır suyuyla mı yıkanacağım? Kafamı mı dökeceğim ben bu çamaşır suyunu? Bununla yıkanıyorum herhalde. Neyse. Yıkan yıkan la la la. Tamam, bu kadar yıkanmak yeter. 5 saniyelik yıkanma benim için yeterli. Kafamı da kuruttum. Şimdi üstüme bornozumu giydim ama bornozumu giymeden hemen zaten bunu giyiyorum. Ay dur, parfüm sıkayım. Değişik parfümlerden. Neyse. Gel bakalım. Kamera burada dursun. Ben hemen ayakkabı giyeyim geleyim. Ayakkabı neden giyeceğim? Çünkü orada yere basacağım. Tatil alanı. Burada başka bir yer yok. Haberiniz olsun istedim. Evet. Şimdi aşağı inelim. Evet. Hadi gidelim. Bu arada videoyu durdurmuyorum şu anda. Ama durdurayım. Gelirken dikkat etmediğim için kamerayı orada unutmuşum. Yeni fark ettim. Neyse, buradan şimdi bir içecek alacağız. Şurada bana özel bardak hazırladım. Şurada. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Şunu istiyorum. Biraz da bundan alayım. Biraz da şundan alsaydım. Neyse. Evet.
Videomuz arkadaşlar burada bitti. Sizleri çok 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 seviyorum. Bye.